Kur'an'da güçlü kullar ve medeniyet yasası. İsrâ Suresi üzerinden bir toplum okuması. Kur'an bize tarih anlatmaz. Kur'an kader öğretir. Geçmiş kavimleri birer nostalji malzemesi olarak değil, bugünü anlamamız için önümüze koyar. Çünkü Kur'an'a göre tarih, yaşanıp bitmiş olaylar değil, tekrarlanan yasalardır. Buna sünnetullah denir. İsrâ Suresinde anlatılan iki bozgunculuk ve ardından gelen güçlü kullar meselesi de işte tam olarak böyledir. Bu, Babil'in mi Roma'nın mı Kudüs'ü yıktığı tartışması değildir. Bu, bir medeniyet muhasebesidir. Dikkat edin, ayetlerde ne tarih var, ne kral adı var, ne imparatorluk ismi. Çünkü Kur'an şunu söyler: aynı şartlar oluşursa aynı sonuç gelir. İsimlerin gizlenmesi bir eksiklik değil, evrenselliğin ilanıdır. Peki çöküş nasıl başlar? Kur'an iki kelimeyle özetler: İfsat ve uluv. İfsat, bireysel günah değildir. İfsat, sistemin bozulmasıdır. Adaletin yerine çıkarın, liyakatin yerine sadakatin geçmesidir. Uluv ise sadece kibir değildir. Uluv, iktidarın kutsallaştırılmasıdır. Yönetimin hesap vermez hale gelmesi, gücün tanrısallaşmasıdır. İşte tam bu noktada şirk başlar. Put artık taştan değildir. Put, otoritedir. Put, dokunulmaz güçtür. Ve Kur'an der ki, biz üzerinize güçlü kullarımızı gönderdik. Buradaki en büyük yanılgı şudur. Demek ki onlar Allah'ın sevdiği kullar. Hayır, Kur'an'da kul her zaman salih insan demek değildir. Kul, Allah'ın yasalarına boyun eğen araçtır. Bazen zalim bir ordu, bazen daha sert bir sistem, bazen ekonomik bir çöküş. Allah zalimi daha zalim olanla terbiye eder. Sevdiği için değil, yasası işlediği için. Ve sonra en sarsıcı cümle gelir. İlk girdikleri gibi yine mescide girsinler. Bu ayet, mabedin dokunulmazlığını yerle bir eder. Kur'an açık konuşur. Mabet korunmaz, adalet korunur. Eğer mabet, vahyin ruhundan koparılırsa, eğer sadece kimlik, güç ve siyaset kalkanına dönüşürse, Allah o mabedi savunmaz. Çünkü Allah'ın evi taş bina değil, adalettir. Gönderdik ifadesi de yanlış anlaşılmamalı. Bu, gökten meleklerin inmesi değildir. Bu, sosyolojik zorunluluktur. Bir toplum içten çürüdüyse, dıştan daha sert bir yapı gelir. Bu bir ceza değil, denge yasasıdır. Bugüne ne söylüyor? Şunu söylüyor. Gücü kutsayan, güçle ezilir. Seçilmişlik iddiasına kapılan, tokatla ayılır. Mabedi ahlaksızlığa kalkan yapan, ilk orada çöker. Bugünün İsrailoğulları bir etnik grup değildir. Vahyi terk edip kibre sarılan her yapıdır. Ve güçlü kullar bugün bazen tanktır, bazen faizdir, bazen küresel bir sistemdir. Biçim değişir, yasa değişmez. Kur'an son sözü söyler. İyilik ederseniz kendinize, kötülük ederseniz yine kendinize. Çünkü Allah'ın evi adalettir. Adalet yıkıldığında taş binaların hiçbir hükmü kalmaz. Rabbimiz ilmimizi artırsın. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.